Allah Allah, o neydi lan? Ne oldu arkadaşlar? Sabah sabah gene ne oldu? Ödüm patladı resmen ya. Gideyim aşağıda bakayım arkadaşlar neler oluyor aşağıda. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım. Şimdi hemen şuradan aşağı inelim. Ailem neredesiniz? Allah Allah, Arda yok, Yağmur yok, fakir zaten yok. Ne oluyor oğlum, nerede bunlar ya? Arkadaşlar fakirle Arda'yı Yağmur'u bulmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar videoyu beğenin. Şu balıkları da bir yem atsam ya. Bunlar niye böyle donmuş? Öldü mü lan bunlar? Yok arkadaşlar uyuyorlardır. Ulan ölmemiştir değil mi ya? Neyse dur ben gene de yemlerini vereyim de arkadaşlar. Yani ölürlerse de artık yemini verdik diyelim. Yok yok ölmemiştir arkadaşlar. Balıklar şu an uyuyordur ya. Şöyle birazcık yem dökeyim şuradan, şöyle çıkayım yukarı. Heh, şöyle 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 yemleri dök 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 bundan da biraz. Bu bunlara yeter de benim ailem nerede? Beni terk mi ettiler? Ne oldu? Allah'ım yarabbim, patlama sesi de geldi diyecektim. Gene fakir bir altlar karıştırıyor.
Birader hiç bildiğin gibi değil, sandığın gibi değil oğlum. Bak makine nasıl şekil değil mi?
Of fakir of kardeşim, ben senden bıktım ya.
Ne oldu oğlum, ne yaptın da bıktım be birader, ne yaptın? Bak burada makine yaptım, yaş makinesi.
Ne yaşı fakir, ne yaşı?
Babacım yani yaşını düşürebiliyorsun, gençleşebiliyorsun, yaşlanabiliyorsun. Vallahi ben de anlamadım.
<laughs> Öyle şey mi olurmuş? Ulan bu makine var ya kesin bozuktur fakir.
Kimse yeme yani girmeye cesaret edemiyor, istersen dene.
Denerim lan fakir ama var ya kendimi gençleştirmek isterim. Bir gençleşemezsem seni gebertirim fakir. Yaşını kendimiz mi ayarlıyoruz?
Evet birader.
Of aşkım ya, ben zaten yaşlanmıştım, birazcık gençleştirsem kendimi ne olur sanki.
Ya Yağmur saçmalama, yaşın kaç başın kaç, bir de bu fakire güven mi olur ya? Belli olmaz bunun sağ solu. Bu neymiş, çekeyim şöyle. Allah! Lan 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 durdur şunu.
Öyle her bulduğunu çekme birader, ne yapıyorsun ya? Makineyi bozacaksın.
Ta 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 tamam fakir ya. Ne kızdın be kardeşim? Üf.
Hadi gir o zaman makineye, senin yaşını bile döndüreceğim. <laughs>
Fakir saçmalama bak kardeşim, ne biri ya. Tamam lan gireyim, zaten inanmıyorum arkadaşlar makineye. Hadi girdim, çalıştır makineyi.
Tamam lan birader, benden günah gitti. Hazır mısın Arda?
Hazırım fakir abi.
Hadi ya, ben de hazırım.
Tamamdır. Hadi bakalım birader, görüşürüz.
Ya fakir işe yaramaz be kardeşim.
Yarayacak. Al bakalım sana. <laughs> Ne oldu lan? Ne oldu? Sesin çıkmıyor birader.
Lan ne yapıyorsun manyak?
Tamam bu kadar yeter. Durduralım şöyle makineyi. Gel bakalım.
Hmm, ne oldu lan bana? Şuradan bir çıkayım en iyisi. Allah lan fakir. Lan harbiden bebeğe dönmüştüm kardeşim.
Lan demedim mi ben sana dönersin diye?
Ya aşkım bu halinle ne kadar tatlısın sen ya.
<laughs> Babacım şu haline bak. <laughs>
Ulan gülmesenize. Allah arkadaşlar vallahi bebek oldum. Sesim mesim de gitti. Lan şurada yiyecek süt müt bir şey yok mu?
Oh be, amma da güzel geldi ha. Vallahi billahi. Harbiden bebek oldum arkadaş. Fakir bu ne, ben böyle mi kalacağım kardeşim, beni eski halime dönder.
Birader tamam döndürürüz de dur bakalım, bismillah yeni bir bebek oldun.
Kardeşim ne olur.
Birader olmaz.
Ulan fakir, ben de evi dağıtırım lan. Evi dağıtacağım. Aa, şunları dağıtalım arkadaşlar, hepsini yiyeceğim. Ana bu ne lan? Aa bu çok güzel. Bu kurabiye lan. Şöyle yiyeyim o zaman. Arkadaşlar amma da güzelmiş. Oh be. <laughs> Oh, bebek olmak da iyiymiş be. Ne güzel. Hiçbir şeye ihtiyacın yok. İyi de benim yatağım yok. Bir tane beşiğim olsaydı bari ya. Fakir bana beşik alın fakir ya. Kardeşim beşik alır mısınız bana?
Aldık bile birader, zaten biliyordum böyle diyeceğini.
Ya aşkım sana ne kadar tatlı bir beşik alındı, bakar mısın?
Babacım harbiden sen yatmazsan ben yatacağım he. Sen de zaten bebeksin, ben de bebeğim.
Ya lan durun oğlum. Bu beşik benim beşiğim. Hop şuradan şöyle atlayayım içine. <laughs> Aha amma da güzelmiş arkadaş ya. Ben biraz bebek olarak takılayım en iyisi. Şu halime bakar mısın? Tipime bak, bir tane diş var ağzımda. O da zaten onunla da yemek yemiyorum ya. Neyse fakir yeter bu kadar yani çocukluk kardeşim. Beni birazcık daha yani çocuk yap, bir şey yap, ne bileyim.
Tamamdır birader, hadi geç.
Oh be sonunda. Şöyle girelim bakalım arkadaşlar şuraya. Lan açılsın ulan, açamadım ha. Tamam açtım. Hadi fakir yap.
Tamamdır. Şuradan yaşı değiştirelim. Heh, tamamdır, daha iyi oldu. on altı iyidir. Hemen şöyle makineyi çalıştıralım. Tamam, bekle birazcık.
Fakir ya yavaş ol biraz.
Tamam be, sus be sen de. Yeter bu kadar. Gelebilirsin birader.
Lan ne oldu? Galiba ben... Aa sesim mesim iyi lan, düzeldi gene en azından. Tamam arkadaşlar süper. Vallahi sırt çantam falan geldi. Galiba okula gidiyorum. Ne oldu lan fakir?
He, okula gidiyorsun, görüşürüz.
Babacım beraber gidelim mi?
Olur oğlum vallahi gidelim diyeceğim de ben senin oğlun değilim ki artık. Neredeyse boyum senin kadar, şuna bak. Arkadaşlar tipime bir bakar mısın? Çok komiyim ya. Ama üstüne kıyafet de iyiymiş ha. Herhalde okul üniformam.
Ay aşkım ya sen böyle bir değişik oldun ya. Acaba artık büyüsen kendi haline mi gelsen merak ettim de.
Vallahi böyle ben de kendimi çok garip hissediyorum ama oh arkadaşlar çok hızlı koşuyorum. Hiç yaşlanmış gibi hissetmiyorum kendimi. Şuna bakın ne kadar hızlıyım arkadaşlar. Hop hop şuradan şöyle koşalım. Hua, hadi bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi dans mans da edebiliyorum. on numarayım vallahi. deadpies ailesi süperim. Ay tey tey tey.
Tamam biraz sakin ol, şu enerjine başlayacağım ya. Şu enerjini bitirmemiz lazım.
Olmaz fakir olmaz. Benim enerjik adamım ben kardeşim. Ben başka türlü bilmem. Ben enerjik adamım yani. He, anladın mı fakir? Ah hapşurdum.
Heh, iyi yap yedin.
E şimdi ne yapacağız fakir? Böyle mi kalacağım? Allah Allah.
Yoktan geç makineye.
Tamam geçeyim fakir. Hadi bakalım arkaya şöyle makineye geçelim. Bakalım bu sefer neyi dönüşeceğiz? Mak- fakirin de makinesi gerçekmiş. Ben onu fark ettim.
Tamam, makinenin yaşını değiştirelim. <laughs> Haha, yetmiş yaptım. Hadi bakalım.
Ay şimdi bu buna koyacaksın yaşlı bunu.
Kız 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 öyle deme sen de he. Gel birader gel.
Lan ne oldu bana fakir? Allah seni kahretsin. Bu ne lan?
<coughs>
Yaşlandın değil mi birader ya?
Lan fakir eski halime dönder beni ne olur. Kardeşim bu ne böyle Allah. Arkadaşlar bir videoyu beğenin, yaşlandım resmen. Ulan bu da hiç iyi değilmiş ya. Ya birader yürüyemiyorum, koşamıyorum, bu ne lan?
Ya birader adamı böyle yaşlandırırım işte.
Lan fakir Allah aşkına düzelt beni lan. Kardeşim ıı, olamaz fakir, olamaz. Ee, dur dur ben giriyorum. Dayanamam lan böyle fakir. Beni düzelt. Düzelt lan beni.
Tamam tamam düzeltiyorum, sakin ol. Ben sana yapacağımı iyi bilirim birader. Hadi bakalım yaşını yüz yapalım. Hop tamamdır.
Lan sakın fakir ne olur yüz yapma kardeşim, bak zaten zor konuşuyorum ne olur.
Bir şey olmaz birader, rahat ol. Hop tamamdır. Yeter bu kadar. Şöyle gel birader gel.
O fakir ne yaptın sen benim kocama ya?
Babacım, babacım ne oldu sana?
Allah! <laughs> Birader daha konuşamıyorsun bile.
Olamaz, konuşamıyorum. Yaşlılıktan.
Babacım çok komik.
Sus lan, neresi komik? Ah, olamaz, çok yoruldum. Ne yapacağım lan? Fakir düzelt beni.
Tamam lan dur, sakin ol. Düzelteyim birader, gel gel gel. Vallahi öleceksin yoksa.
Ay aşkım ben senden ayrılmak istiyorum. Bu ne ya?
Saçmalama Yağmur. Ah, ben gideyim gideyim, düzelt beni fakir, düzelt. Tekerlekli sandalye var bir de altımda. Allah, gir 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 düzelt.
Tamam lan düzeltiyorum, sus. Şöyle düzeltelim he. Tamamdır.
Allah, oh be, sonunda eski halime döndüm. Fakir başlarım senin makinede neyine de şimdi he.
Tamam lan sakin ol birader.
Git ya, Allah'ım yarabbim. Neyse artık videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Videoyu beğenin, kanalıma bunları yaparsın inşallah. Her şey olur amin arkadaşlar. Sağ sol iki tane süper video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Hoşçakalın. Sağ sol iki tane süper video tıklayın. Bak ben size söyleyeyim, manyak videolar arkadaşlar. Harbi güzel videolar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.